Hepinize merhaba arkadaşlar. Korkunç Bebek 3. bölümle karşınızdayım. Şimdi video başlıyor. Hayat başladı mı lan? Heh, başladı. Ya reklam geldi. Arkadaşlar, en sonki biz şeyi yapamamıştık. Evet, burada kalmıştık arkadaşlar. Evet, başladı. Korkunç. Heh, ne oldu? Ne bileyim ben ne oldu? Lan? Ha, burada da oynuyor. O silah var mı lan? Aga be. Şuna. Hadi gir. O. Pis velet. Seni ikinci bölümde neler yaşadık. Arkadaşlar, yanında Azra ve Hacer var. Bunlar benim kuzenlerim. Bana bilmediğim yerde yardımcı olacaklar. Seni de iksirde kullanayım. Hadi neft iksiri. Çek bunu. Pembiş. Pembişi çekecekti. Pembiş geliyor. Şurada bir tarif yazıyordu. Mavi ve pembe yapacağız herhalde. Şöyle. Evet, geliyor. Neft sen git. Lan Neft yere düştü. Bu ne? Bu ne ya? Ya bu yumurta gibi. Allah Allah. Şimdi dolduruyoruz. Da bu hiç iyi bir şey izlemiyor ama. Allah senin bela. Yanıyor. Evet. Evet. Evet, mahvoldu. Bebek sen gelsene. Sana bir şey diyeceğim. Gel. Hem sen bize zarar çıkarırsın, sen git. Ben seni nereye atacağım? Sen git, burayı terk et. Ha, dur. Ha.
Neft nerede? Ağlama, zırlama bebek. Neft nerede? Neft. Neft burada. Neft korkuyor. Korkma Neft. Ben de korkuyorum. Aa, bu ne? Çek aç. Neyi açtım? Net benim bunu sana sok. Ya Neft senin beni. Ben seni buraya sokmam lazım Neft. Neft. Tırmanamam ki. Bunu yer değiştirmesi. Neft'i buraya koymam lazım ya. Bu mal Neft nerede? Neft ateş. Ateş. Maviyle kırmızıyı mı karıştıracağım ben? Burada yazıyor. Abi bu, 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 artı bu. Bunun pembe bir şey olması lazım. Evet. Pembe bir şey olması lazım. Gidiyor. Bunu biz bebeğe mi içireceğiz şimdi? Şimdi. Oh. Oh mis gibi. Bu ne lan? Ha bu mıknatıs. Lan yangın şeyi diyorum yangın. Ha? Tövbe estağfurullah. Bana çevir. Şimdi. Bu ne? Şimdi o yangın şeyi nerede? Bir. Ha burası zaten diğer bölüm. Mert ben seni anlamadım. Taş var burada. Kapalı. Burada ne yapacağım? Allah Allah. Berat bunların hepsi senin başından çıktı. Berat gel seni de iksir tarifinde kullanacağım. Belki bebek karışımı alırım.
Bebek sen niye pişmiyor? Piş hadi. Oh. Gene git. Neft korkma mal Neft. Ya, ben bunları biraz bulayım. Böyle. Arkadaşlar anladım. Şimdi senin yürümeni bekleyeceğim. Bak. Dur hadi. Yürüsene sen. Yürü hadi. Ne diyorsun Neft? Bak Neft. Ha, boş. Evet. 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 Ha dur. Aç freni buraya gir. Dur la, aklıma çok mantıklı bir şey geldi. Merhaba Neft. Evet burayı gösteriyor. Neyse ben burayı biraz çözeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda burayı açabildim. Şu bebek yanıyordu ya, öyle açacakmışız. Ay tövbe. Bebek ben seni de alayım, sen beni koruyacaksın tamam mı? Hiç koruyacak gibi bir tip. Sen de zaten böyle bir şerefsizlik. Ben zaten şeref. Ana eski eve geldik. Emziği mutfaktan al. Hayır. Bıçıcı. Oğlum çok büyük ama ya. Yine kovalanıyoruz. Evet. Galiba bıçtık. Camı kır. Neredesin lan velet? Nerede la bu velet? Seni bunu. Bu emziği seni. Nerede lan bu? Neredesin velet? Burada pis velet. Gel lan şuna. Bu ne la? Ana. Dur, kayıt açık mı her şey? Evet. Birincisini açtık. İki. Ne? Lan ora neresi? Bura. Buraya shelter bir şey hazırlayacağız. İlk bu.
Sonra hangisi? Sonra bu. Evet. Sonra da bu. Ne oluyor? Aa, durdu. Ya veleti. Yine bir şerefsizlik yapacağım. Heh. Patladı. Çekirdeği al. Çekirdeği alıp ne yapacağım? Heh. İniyoruz. Sağ. Valla buradaymış lan. Heh. Kopardı. Allah. Ya ben nereye gideceğim? Ben nereye gideceğim ya? Oyun bitmiş zaten. Ha? Nereye gideceğim? Ben nereye gideceğimi bilmiyorum ya. Galiba oradan gideceğim. Kapat. Vurma lan hıyar bebek. Hadi. Kapı tutucu. Neft. Neft. Oraya nasıl çıkacağız? Ne yazıyor? Bir destek al. Eh. Neft hoş sen geleceğim. Neft ile kaç kaç Neft. Ha? Allah ne oluyor? Ana. Arkadaşlar Neft'i topla. Neft ne yapacağız Neft? Neft sen iyi değilsin Neft. Buradan gitmeyeceğiz o kesin. Neft. Tamam. Neft ne yapacağız? Ha. Daha. Nereye gideceğiz ki şu an? Nereye gideceğiz la? Şimdi Neft. Ben sana bir alayım Neft. Allah Allah. Dur. Heh. Şimdi. Daha net görüyorum. Aha. Şuradan bir gideceğiz. Tamam.
Koş, çekirdeği al, dışarı çık. Çıkamıyor. Aha. Bunları ben diğer bölümde gördüm. Çekirdekçik. Kesin burada bir yerde çıkacak. Almak güvenli değil. Allah. Dur şimdi. Buradan değil. Buradan mı? Buradan da değil. Ben böyle düz gitmek istiyorum. Şimdi buna mı basacağım? Almak güvenli değil. Parçalar için bahçeyi ara. Buldum. Ben yukarıdaki yazılara dikkat etmemişim. O bebek gelsin, ona gülle hediyem var. Şöyle alalım. Bir daha gelmeyeceksin velet. Diğeri nerede? Diğeri nerede ya? He, buradaymış. Allah. Şunu da kap. Bu velet kesin bir yerden çıkacak. Birleş hadi. Ah. Neft koş Neft. Neft salak Neft koş. Allah. Neft'ten ayrıldık. Geliyorum Neft. Neft. Neft geldim Neft. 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 Kapandı. Bu şerefsiz daha da gelemez. Ben bunu alayım. Açıldı. Buraya yazıyor. Ya sen yine mi geldi bu velet ya? Takıyorum kan. Çekirdeği. Taktım. Her şey iyi mi? Neft öleceksin Neft. Bu veletten hayır gelmez zaten. Neft kaç. Hayır Neft. Neft öldü. Ne oldu? Neft.
Hayır Neft. Hayır. Acına bir son vereceğim. Ben şimdi ne yapacağım? Neft öldü. Ne oluyor? Ne yazıyor? Sakın açma, sakın açma. Kapıyı kapalı tut. Ama ben tutmayacağım. Bu Neft için. Oo. Her şey tamamlanıyor. Her şey tamamlanıyor. Ne oluyor la? Oha, ne oluyor? Diğer bölümde yılbaşı olacak. Ne oluyor? Evet, bitiyor. Ve hayır. Kara kedi ve fil geldi. Onu neden buraya getirdin? Hayır. Aa, ay ne oluyor? Bu sefer değil. Ve oyun sona erdi. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bye bye.